Yangın büyüyor.
Düzce itfaiye ekibi soğutma çalışmalarına devam ediyor. Yangın büyük ölçüde kontrol altına alındı.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak 17 araç, 60 müdahale personeli ve tam donanımlı itfaiye binamızla ilimizde ve ülkemizde meydana gelen bütün vakalara müdahale ediyoruz. 2025 yılında çevre illerde meydana gelen orman yangınlarına fiili olarak bizzat katılarak müdahalelerde bulunduk. Ekibimiz güçlü, araçlarımız donanımlı ve eğitimli personelimizle hiçbir sorun yaşamadan faaliyetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda ilimiz genelinde bilinçlendirme eğitimleri veriyoruz.
Bir gün trafik kazası ihbarı aldık. Tırın arkasına girmiş bir araçtan veya içinde iki kişinin eks durumunda olduğu ihbarı geldi. Bu ihbarla çıkış yaptık. Olay yerine gittiğimizde tırın arkasında araç tamamen arka koltuğa kadar girmiş bir vaziyetteydi. Zor bir olaydı. Bir kişi eks durumdaydı ama diğer yan taraftaki kişi hayattaydı. Yüzünden bütün darbeyi aldığı için tanınmayacak haldeydi. Uzun uğraşlar sonucu çıkardık. Yaklaşık bir saatlik bir çalışmamız sonucunda. Olaydan yaklaşık 20 gün falandı. Bir gün ismimi anons ettiler itfaiye binasında. Çağırdıklarında o vatandaşın babasıyla beraber artık taburcu olduğunu, helallik almaya geldiğini öğrendik. Bu da bizim için çok gurur kaynağı oldu. Bunu gördüğümüz için çok sevinmiştik yani.
Normalde her sene belirli süreçlerde tatbikatlarımız oluyor. Tatbikat esnasında içeriye girdiğimizde bizim tabii ki amacımız kurtarma olduğu için dolabın altında çocuklarımızın resimleri asılıydı ve biz onları fark edemedik. Ve sonunda sedyeye yaralıyı aldığımızda çocuklarımızın içeriye girmesiyle çok büyük bir sürpriz yaşadık. Ellerinde çiçeklerle geldi. Bizim için büyük bir sürpriz oldu. Hayatım boyunca unutamayacağım bir duygusal bir andı benim için.